Nereye gidiyoruz şimdi biliyor musun?
Evet.
Fatih Selim'in tavşanını sevmeye geldik. Hadi koşalım koşalım gidelim bakalım. İşte burada, gördün mü? Açma sakın. Açma sakın anneciğim, bak kaçar. Ne yaparız o zaman, yakalayamayız ki.
Ama ya değil değil geldik. Ama
Evet, biz ona şimdi yemek vereceğiz. Gel şuradan bakalım. Bak burada kocaman bir şey var. E, penceresi var. Buradan gelir o şimdi. Tavşan neredesin? Buraya gel tavşan. Sana yemek vereceğiz. Bak geldi, gördün mü? Bu tarafa geldi anneciğim. Orada kocaman bir evi var. Bak pencereleri var. Ömer açarsan asla yakalayamayız biliyor musun? Tavşan çok kaçar ama ona şimdi ne vereceğiz biliyor musun? Birazcık yemek verelim. Bak burada suyu da var. Su içiyor. Şurada da yemekleri var. Azıcık yemek verelim mi? Abi versin hadi birazcık abisi. Ona yemek çıkar, eline al böyle. Tavşan gel gel, kaçma, sana bir tane yemek vereceğiz. Çok lezzetli. Hayır anneciğim açma, abi açsın. Baksana çok tatlıymış bu ya. Bak zıplıyor zıplıyor kocaman. Her yere gidiyor. Orada biraz yemeği var. Çekirdek yiyormuş bir de. Evini yiyor Ömer, gördün mü baksana. Evini yiyor. Bak hemen kapı açılınca gelecek ama görüyor musun? Kaçacak. Bak bak bak, at öyle, at içeri. Yesene tavşan mamalarını. Ye tavşan ye. Hadi at abisi. Ay üstüne geldi, üstüne. <laughs> Tamam anneciğim, çok atma, onları yesin. Ömer açma sakın. Ömer sakın kapısını açma, gider. Yakalayamayız annem bir daha onu, nasıl yakalayacağız? Kapat, evet oradan kapat bakalım. Yiyor mu mamasını? Ömer yedi mi mamasını annem? Tavşan.
yok.
Ne yapıyorsun tavşan?
Ama bu anne.
Bak bak bak. Mamaları çok seviyor, gördün mü? <laughs> Tamam yeter. Yeter, daha fazla vermeyelim. Çünkü içeride de yemeği var. Onları ancak yer bitirir. Bak her yerden geziyor, gördün mü? O tarafa gidiyor.
Kadar çıkmazsa de bakalım.
Evet. Gel bakalım. Gel şuradan da bakalım sana. Ne yapıyorsun sen? Çok tatlısın. Anneciğim sevsene şuradan, ellesene bak.
Kapısı yok. Suya bak.
Burnunu. Gel bak burnunu sevelim şuradan onun. Gel. Gel gel gel. Buradayız buradayız. Senin yanına gelmeye çalışıyor bak. Evi var, çatısı var bir tane yukarıda, gördün mü? Burada da penceresi var. Şuradan da bakıyor.
Ayısı nereye?
Yukarı mı çıkmaya çalışıyor? Aa bak şurada bak. Burada içeride. Ne yapıyorsun orada? Hadi gel aşağı, mamalarını ye. Bak sana bir sürü mama verdik. Değil mi anneciğim? Mamalarını yesin. Tavşan mamalarını yesin. Geldi bak geldi. Biraz da su içsin mi Ömer? Su içmeyi seviyor mu acaba? Hadi in aşağı, mamalarını ye tavşancık. Hadi bakalım. Tavşana mamalar attık. Abisi mamalar attı.
Hadi bakalım tavşancık, sen mamalarını ye, tamam mı?
Evet.
Ye mamalarını, suyunu da iç. Ondan sonra burada sen çok güzel evinde eğlen. Oyunlar oyna kendin. Değil mi anneciğim, oyun oynasın bu.
Evet.
Ama arkadaşı da yok. Tek başına kalmış burada. Biz onu eğlendiriyoruz şimdi. O bize bakıyor, çok eğleniyor. Bizi de çok seviyor. Biz de onu çok seviyoruz. Bak elini ısıracak. Elini ısırma sakın. Isırma sakın elini. Hadi tavşan, görüşürüz tavşan. Hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.